Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz noktalama işaretleri. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle noktalama işaretlerinde tabii ki de ilk bilmemiz gereken işaret noktadır. Nokta aslında hepimizin yıllardır bildiği bir kural olarak cümlenin sonuna konulur demişiz. Bak yine sona da bir nokta koymuşuz. Cümlemizin sonuna nokta koyuyoruz. Bakalım örneğimize. Bugün derste noktalama işaretlerini işledik. Herhangi bir soru ifadesi var mı? Yok. Ya da bir duygu belirtiyor mu? Hayır. Bir şey açıklıyor mu? Hayır. Örnek veriyor mu? Hayır. Bitmemiş bir cümle var mı? Hayır. Bitmiş, kendi halinde kurallı bir cümle var. Öyleyse gelmesi gereken noktalama işareti nedir? Noktadır. Kısaltmaların sonuna konur demişiz. Mahalle yerine mah, profesör yerine prof, cadde yerine cad, doktor yerine dr şeklindeki tüm yazımlarımızda biz kısaltmanın yanına noktayı koyuyoruz. Üçüncü maddemiz. Sayılardan sonra sırayı belirtmek için konulur demişiz. Üçüncü, ikinci, beşinci, altıncı, 200. 500. Türkiye birincisi mesela. Türkiye birincisi derken bak ne yaptık, sonuna noktayı koyduk değil mi? Burada ne demiş? Yarışmada üçüncü olmuş. Aslında nokta bizim hangi anlama geliyor biliyor musunuz? Nokta eşittir ıncı, inci, uncu ve üncü. Yani ben ha nokta koymuşum, ha da ıncı, inci, uncu, üncü yazmışım. Aynıya gelir. Üçüncü olmuş da diyebilirdim. Üç, üçüncü olmuş da diyebilirdim. Arka arkaya gelen sayılar için her birinin yanına virgül, en son sayıya nokta konulur. Yani ben bunu Türkçe kitabınızdan 34., 35., 36. ve 37. sayfalar ödev diye yazamam. Ard arda ve ardışık bir şekilde 34, 35, 36, 37 birbiri ardına gelen sayılar varsa her birinin yerine nokta koymak yerine baştakilerin yanına virgül, en son yanına nokta konulur. Şu şekilde de bir örnek verelim mesela. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. dedik mesela. 2, 3, 4, 5, 6, 6 ve 7. Biz burada eğer hepsinin sonuna nokta koysaydık cümleyi uzatmış olurduk. 2., 3., 4., 5., 6. ve 7. demek yerine 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. şeklinde koyarız. Size testlerde buraya nokta koyar, doğru olup olmadığını sorar. Ne diyeceksiniz? Yanlış diyeceksiniz değil mi? Ne demişiz başka? Tarihlerin yazımında gün, ay ve yılı birbirinden ayırmak için konur demişiz. Bakalım.
13.09.2024 derken yani 13 Eylül 2024'ten bahsediyorum. 13 Eylül 2024 derken ben bunu şu şekilde de yazabilirdim. Bakın şunu sakın unutmuyorsunuz. Eğer ben buraya 09 değil de Eylül yazsaydım buraya ne nokta gelirdi ne de kısa çizgi gelirdi. Hiçbir noktalama işareti gelmezdi. Eğer ben bunu sayıyla yazıyorsam arasında nokta gelir, doğru. Ama eğer sayıyla değil de harfle yazıyorsam hiçbir noktalama işareti gelmez. Ve gelelim 6. maddemize. Saatlerde sayıları birbirinden ayırmak için konulur. 7.29 ya da 13.48 gibi. Ya da mesela şu an saat kaçmış? 20.52 gibi. Ama bakın bu çok ama çok ama çok önemli bir not arkadaşlar. Her zaman karıştırdığımız bir noktadır. Bazen doğruyu söylüyorum, benim bile karıştırdığım bir nokta. Saatlerin arasına asla iki nokta gelmez. Doğru kullanım noktadır. Yani siz kalkıp sakın ama sakın 20.52 yazmayın ya da 07.29 yazmayın. Evet, sanki doğru kullanım buymuş gibi. Hatta diyeceksiniz ki ama hocam benim telefonumda da iki nokta var. Nokta yok ki diyeceksiniz. Katılıyorum. Ben de bazen saatleri yazarken maalesef hala iki nokta kullanıyorum. Ama benim de düzeltmem gerekiyor. Sizler de düzeltin. Unutmayın ki kesinlikle ama kesinlikle saatlerin arasına iki nokta konmaz. Her zaman nokta konulacak. Bunun asla bir oluru yok. Ama hocam bu hayır. Ama benim telefon hayır. Hayır. Hiçbir koşulda iki nokta koyamazsın. Hocam koskoca iPhone yalan mı söylüyor? Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Yapacak bir şey yok. Koskoca iPhone. iPhone'un kurucusu beyefendi, size sesleniyorum. Lütfen saatinizdeki iki noktayı düzeltin. İnsan gibi nokta koyun. Bizlerin de kafasını karıştırmayın. Öğrencilerimin de hangisinin olduğunu düşündürüp durmayın diyerek yetkililere sesleniyorum ve 7. maddemize geçiyorum. 4 ve üzerindeki basamaklı sayılar için bakın bu çok önemli. Sondan başlayarak üçerli gruplara ayrılıp aralarına nokta konulur. Şimdi ben burada sınıfta anlatırken her bir öğrencimden bir tane rakam istiyorum. Ben sizlerin adına birer tane yazayım. 2, 5, 7, 9, 7, 1, 0, 3, 2, 1. Tamam mı? Öncelikle benim bu sayıların arasından nokta koyduğumu unutmuyorsun. Bu bir. İkinci olarak da ben bunu nasıl ayıracağım diyorsan işte 1, 2, 3 nokta, 1, 2, 3 nokta, 1, 2, 3 nokta dersen hop gitti soru. Çünkü Sıla Hoca sana nasıl öğretti? Sondan başlayacaksın dedi. 1, 2, 3 nokta.
1, 2, 3 nokta. 1, 2, 3 nokta. Yani buradaki sayımız bizim ne oldu? 2 trilyon 579 milyon 710 bin 321. Umarım doğru okumuşumdur. Oldu mu? Oldu. Sondan başlayarak üçerli şekilde geriye gidiyoruz. Her bir üçüncü sayıda da ne koyuyormuşuz? Nokta koyuyormuşuz. İnternet adreslerini yazarken de kullanılır. İşte şuradaki internet adresini biliyorsunuz. 2 nokta kısa çizgi www.instagram.com, www.facebook.com ya da www.meb.gov.tr. Bunların hepsine ne kullanıyormuşuz? Nokta kullanıyormuşuz. Gelelim diğer bir maddemize. Şimdi noktalama işaretlerini işlerken zaten birlikte göreceğiz ama önden de bir size söylemek isterim. Noktalama işaretleri her ne kadar Türkçenin konusu olsa da matematikte de sıkça yer alınan konulardan bir tanesi. Mesela nokta çarpma işleminde kullanılıyormuş. Bakalım 3.5 eşittir 15. 12.13 eşittir 156. Ya da 2 çarpı 2 eşittir 4. Yani ben buraya ha şu şekilde yazmışım, ha da bu şekilde yazmışım. İkisi de hangi anlama geliyormuş? İkisi de aynı anlama gelir arkadaşlar. Nokta aynı zamanda çarpma işleminde de kullanılır. Unutmuyoruz. Bu bilgiyi de defterimize yazıyoruz. Kitap, dergi gibi künyelerin bakın sonuna konur. Bak burayı sakın karıştırma. Neden hocam dersen arasına koyuyormuş gibi düşünme sakın. Çünkü biz arasına, yani bu kitap, dergi gibi künyelerin arasına virgül koyarken en sonuna nokta koyuyoruz. Bunu sakın unutmuyorsun. Virgül anlatırken bu konuya yine değineceğim. Kitap, dergi gibi künyelerde aralarına virgül konulur. Bakın aralarına virgül konulur. En sonuna nokta konur. Ne gibi arkadaşlar? Cümle sonuna nokta konulduğu gibi. Ve gelelim bir diğer önemli noktalama işaretlerimizden biri olan virgül. Virgülün birden fazla tabii ki görevi var. Virgül ve nokta gerçekten en çok kullandığımız noktalama işaretlerinden. Ama biz bunu halledebilir miyiz? Tabii ki hallederiz. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına konulur. Hocam eş görevli kelime ve kelime grubu ne dersen hemen örnekleri inceleyelim. Mutluluktan, sevinçten havalara uçuyorum. Mutluluk ve sevinç birbirine eş anlamlı değil. Zıt anlamlı da değil. O zaman ne anlam diyorduk biz bunlara? Yakın anlam diyorduk. Yani eş görevli kelime ve kelime grupları diyoruz değil mi? Ya da diğer örneğimize bakalım. Ödevlerini yapan, sınıfta yaramazlık yapmayan, derse katılan öğrenciler ödüllendirilecek derken öğrencilerin neler yapması gerektiğini sıra sıra anlatıyorsa biz yine buna da eş görevli kelime grubu diyoruz ve her defasında yanına virgül koyuyoruz.
2. Sıralı cümleleri hatırlıyorsunuz. Size bunu anlatmıştım cümle türlerinde. Neydi? İki tane cümle, iki yüklem, bir virgül var değil mi? Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konulur. Peki size bir şey soracağım. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için bir virgül kullanılıyordu. Bir de ne kullanılıyordu? Hadi hatırlayın biraz. Düşünmeniz için zaman veriyorum. Hala düşünemeyen varsa videoyu durdursun, öyle düşünsün. Açıklıyorum. İnşallah doğru bildiniz. Noktalı virgüldü değil mi? Ya virgüldü ya da noktalı virgüldü. Şimdi bakalım. Bugün uçağa bindim. Bindim yüklem. Kim? Ben. Gizli özne. Ne zaman? Bugün. Neye? Uçağa. O zaman bu benim öznemin, yüklemin, dolaylı tümlecimin, zarf tamlayıcımın olduğu bir cümle oldu mu? Oldu. Bu birinci cümle. Yanına virgülü koymuş. Yol boyu uyuyakalmışım. Uyuyakalmışım yüklem. Kim? Ben. Özne. Yine özne ve yüklemin olduğu bir cümle oldu mu? Oldu. Bizim bir cümleye cümle diyebilmemiz için gerekli olan tek şey bazen yüklemdir. Bir de öznedir. Diğer hiçbiri olmasa bile, sadece bu ikisi olsa bile ben buna bir cümle diyebilir miyim? Diyebilirim. Burada da iki tane cümleyi birbirinden ayırmak için ne kullanmış? Bakalım şöyle. Virgül kullanmış değil mi arkadaşlar? Defterinize yazarken buraya dikkat edin. Şimdi uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için kullanılır. Yani diyor ki bir özne var, yüklemle arasında mesafe var. Karışmasın, öznenin ne olduğu anlaşılsın diye öznenin yanına küçük bir virgül koyuyorlarmış. Bakalım örneğimize. Sıla Hoca bugün okula giderken o kadar yorgunmuş ki tüm yol boyu gözlerini dinlendirmiş dedik. Bak, dinlendirmiş yüklem. Dinlendiren kim? Sıla Hoca. Sıla Hoca özne. Özne ve yüklem arasında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane sözcük girmiş. Araya mesafe koymuşlar. Yani ben yüklemi bulduktan sonra ilk her zaman hatırlarsanız cümlenin ögelerini anlatmıştım. Özneyi buluyordum. Özneyi de bulduktan sonra eğer arada çok fazla mesafe varsa diyeceğim ki yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için kullanılır. Diğer bir maddemize geçelim. Ara söz ve ara cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılır. Hemen bakalım. Bugün çok sevdiğim bir insanı yani abimi görmek için eve gittim. Ara söz ve ara cümlede biz nasıl onun ara söz ve ara cümle olduğunu anlıyorduk? Birincisi iki virgül arasında ya da iki kısa çizgi arasında konulmuş mu? Ya da ben bu kelimeyi cümleden çıkarttığımda cümle hala anlamlıysa bu benim ara sözümdür. Bak çıkarttım.
Bugün çok sevdiğim bir insanı görmek için eve gittim. Anlamlı oldu, herhangi bir anlam kayması olmadı. Bu çok sevdiğim insanın kim olduğunu bana açıklıyor. Yani bu kişinin abim olduğunu açıklıyorsa, bir açıklama varsa, bu açıklama iki virgül ya da iki kısa çizgi arasındaysa ben buna ne diyordum? Ara söz veya ara cümle diyordum. Şimdi 5. maddemize geçiyorum. Özellikle şiirlerde kullanılan anlatımı güçlendirmek için tekrarlanan kelimelerin arasına konulur. Bakın, pekiştirme demiyorum. İkileme demiyorum. Pekiştirme ve ikilemenin arasına herhangi bir noktalama işareti gelmez. Buradaki bahsettiğimiz şey özellikle şiirlerde kullanılan anlatımı güçlendirmek için tekrarlanan kelimeler. Mesela konu ne olursa olsun ille de sen, sen, sen. Burada bir şiirvari bir cümle var. Yani şiire benzer bir cümle var. Anlatımı güçlendirmek için konu ne olursa olsun ille de sen demek yerine konu ne olursa olsun ille de sen, sen, sen. Bak bir ilk okuyuşuma bakın. Konu ne olursa olsun ille de sen. Bu bir okuyuş. Konu ne olursa olsun ille de sen, sen, sen. Ne kadar değişti değil mi okuyuş? Yani anlatımı güçlendirdim mi ben bu sayede? Okumamı güçlendirdim mi? Güçlendirdim. Anlatımı, okumamı güçlendirmek için ne yaptım? Tekrarlanan kelimelerin arasına virgül koydum. Şimdi devam edelim. Tırnak içinde olmayan ve konuşma çizgisinden sonra gelen alıntı cümlelerden sonra konur demişiz. Bakalım. Eve geldikten sonra doğru banyoya gidin. Virgül dedi. Bir kısa çizgi var. Yani burada biri konuşuyor. Sen aç mısın? Şurada soru işareti olacak bu arada. Sen aç mısın? Virgül diye sordu. Yani diyor ki tırnak içinde olmamasına rağmen bir konuşma çizgisinden sonra gelen alıntı cümleler varsa alıntı cümleleri belirtmek için konulursa hangi noktalama işareti diyormuşuz? Virgül diyormuşuz. Ve bak buraya çok çok dikkat et. Gerçekten sınavda en fazla, sınavda ya da herhangi çözdüğün evdeki bir testinde en fazla karşına gelecek olan nokta inan ki burası. İnan bak. Benim sözüme inan. Gerçekten söylüyorum, burası çok fazla karşına çıkabilecek bir yer. Tekrarlı bağlaçlardan önce veya sonra asla noktalama işareti gelmez demişiz. Bak bağlaçlardan zaten önce ve sonra noktalama işareti gelmez. Yani ama, fakat, lakin, çünkü bunların arasında asla noktalama işareti gelmez. Ne başına ne de sonuna asla gelmez. Ama tekrarlı bağlaçlarında önce veya sonra da asla noktalama işareti gelmez. Bakalım. Hem ders çalışmak hem de gezmek istiyor derken buraya virgül koyamazsın. Koyarsan yazım yanlış olur. Ne beni seviyor virgül ne de beni seveni derken yine aynı şekilde herhangi bir noktalama koyamazsın. Buradaki tekrarlı bağlaçlarımız ne? Hem, hem, ne, ne. Tekrar bağlaçların arasına noktalama gelmez.
Evet, virgülle devam ediyoruz. Kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak red, kabul ve teşvik bildiren hayır, evet, tamam, olur, peki, elbette gibi kelimelerden sonra konulur demişiz. Bakalım. Evet, virgül. Ben de geleceğim. Bak bunu şöyle aklınıza tutabilirsiniz. Okurken nasıl okudum? Evet, ben de geleceğim. Peki, sen bilirsin o halde. Bir nefes verdin değil mi? Peki, peki sen bilirsin o halde değil. Peki, sen bilirsin o halde. Ya da tamam, akşam görüşmek üzere demek var. Tamam, akşam görüşmek üzere demek var. Hangisi daha iyi oldu? Tamam, akşam görüşmek üzere. Bir nefes verdirir değil mi? Virgülün zaten bir görevi de uzun metinlerde özellikle okurken nefes vermemizi sağlayan bir noktalama işaretidir. Yani bir nefes al, bir durakla, daha sonra metne devam et diyor. Ama kısa nefes. Nokta uzun nefes, virgül kısa nefestir. Aynı şekilde red, kabul, teşvik bildiren evet, peki, tamam, hayır gibi kelimelerden sonra da virgül kullanılır. Hitaplardan sonra konulur demişiz. Mesela sevgili veliler, bugün okulumuzda 23 Nisan gösterisine hepiniz davetlisiniz derken sevgili kelimesi bir hitaptır. Hitaplardan sonra virgül kullanılır. Sayın Valim, okulumuzdaki bu bu eksikliklerden dolayı gelmenizi talep ederiz dedik mesela. Buradaki virgülüm benim hitaplardan sonra geldiği için kullanılan bir virgülümdür. Ya da özel günlerde konuşma yapıyoruz değil mi? Sevgili arkadaşlar, değerli öğretmenlerim ve saygıdeğer müdürüm diyoruz. Sonra yanına ne koyuyormuşuz? Yine aynı şekilde virgül koyuyormuşuz. Şimdi ben size noktayı anlatırken ne dedim? Çok fazla sayı olduğunda mesela 2, 3, 5, 7, 9, 0, 1, 2 olduğunda sondan gelerek 1, 2, 3 nokta 1, 2, 3 nokta 1, 2. Bu şekilde ayırıyordum, nokta koyuyordum. Ama eğer bu sayı bir kesirli sayıysa mutlaka virgülle ayıracağım. 57,80 ne demek? 57 tam %80. Ya da 16,2 ne demek? 16 tam 10'da 2 demek. Buradaki kesirli ifade varsa kullanmam gereken noktalama işareti virgüldür. Şimdi 10. maddeye bakalım. O, bu, şu gibi zamirlerden sonra konulur demişiz. O bana bu yaptıklarından sonra gözüme gözükmesin. Gözüme gözükmesin yüklem. Gözüne gözükmeyecek olan kişi kim? O. O'dan sonra virgül kullanılmış. Neden? O, bu, şu bizim nasıl zamirlerimizde?
Belgisiz zamirlerimizde. Yani size diyor ki belgisiz zamirlerden sonra da aynı şekilde virgül koyacaksın diyor. Bu benim için hayal ettiğimden bile fazlası derken yine aynı şekilde bu sözcüğün yanına da virgül koymayı unutmuyoruz. Bak ben size bunu az önce anlattım. Kitap, dergi ve benzeri künyelerde yazar, eser, basım ve benzeri maddelerden sonra konur. Ne dedim? Arasına virgül gelirken en sonuna nokta gelir dedim. Reşat Nuri Güntekin Çalıkuşu TDK Yayınları Ankara 2005. Hocam bu ne demek açılımı derseniz. Reşat Nuri Güntekin'in yazmış olduğu Çalıkuşu adlı roman TDK Yayınları tarafından 2005 yılında Ankara'da basılmıştır demek. Ben bunları anlatırken bu kadar uzun uzun yazmak yerine kısa kısa Reşat Nuri Güntekin Çalıkuşu TDK Yayınları yazıp aralarına virgül koyup en sonuna da noktamı koyup işi bitiriyorum. Şimdi bakın bu not çok önemli bak. Bunu da kocaman defterine aynı benim yazdığım gibi şöyle bir not de, tamam mı? Burası çok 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 önemli. Çünkü biz şart ekinde bağlaçlardan ve bak bak burası çok önemli. Zarf fiil eklerinden sonra virgül konmuyoruz. Hocam isim fiil ya da sıfat fiilden sonra koyabilir miyiz? Evet koyabilirsiniz. Sadece zarf fiil eklerinden sonra koyamazsınız. Bağlaçlarda zaten koyamayacağınızı anlattım. Şart ekinden sonra konulmaması gerektiğini de yeni duydunuz. Şart ekini biliyorsunuz. S, sa. S, sa'dan sonra virgül kullanamam. Hemen bakalım örneklerimize. Eğer bana gelip dışarı çıkalım mı diyeceksen hiç boşuna gelme. Bak bak. Diyeceksen S, sa benim neyimdi? Şartımdı. Şarttan sonra ne gelmiş? Virgül gelmiş. Yani yazım ya da noktalama hatası olmuş. Buraya bakalım. Seni seviyorum ama beni çok kırdın derken ama benim neyim? Bağlacım. Ben bağlaçlardan ne önce ne de sonra herhangi bir virgül koyamam. Tam telefonumu alacakken yere düşmesin mi? Derken ken benim neyimdi? Zarf fiilimdi. Zarf fiilden sonra da herhangi bir noktalama işareti gelmez. Ancak ve ancak, bak burayı iyi dinle. Ancak ve ancak bir cümle içerisinde birden fazla zarf fiil varsa birinci zarf fiilden sonra konulur. Daha sonra ikinci zarf fiil gelir. Anlaşıldı mı? Bir cümlede iki tane zarf fiil varsa ikisini birbirinden ayırmak için birinci zarf fiilden sonra gelir. Hemen bir soru çözüyoruz ve nokta virgülü iyice kafamıza yerleştirdikten sonra bu dersi burada bitiriyoruz. Numaralanmış cümlelerde virgül aşağıdaki işlevlerden hangisiyle kullanılmamıştır? Bakalım. Önce seçenekleri bir okuyalım. Hangi işlevler varmış bir bakalım. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasında kullanılır. Tamam.
Anlama güç kazandırmak için tekrarlanan kelimelerin arasında kullanılır. Tamam. Kendisinden sonra cümleye bağlı olarak red, kabul ve teşvik bildiren sözcüklerden sonra kullanılır. Tamam. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için kullanılır. Bu seçeneklerin hepsini ben zaten size anlattım. Şimdi gelin sorusunu çözelim. Mancınık, sapanın çok büyük hali, kale kuşatmaları sırasında ağır taş güllelerini fırlatma işini görüyordu. Şimdi burada bir tane virgül yok. Burada 1, 2 virgül var. 2 virgülün olduğu yerde ne vardı? Hatırladınız değil mi? Bak umarım hatırlamışsınızdır. Ara cümle ya da ara söz vardı değil mi? Şimdi diyelim ki ben bunun ara söz ve ara cümle olduğundan emin değilim. Ne yapacaktım? Silecektim. Cümleyi bir daha okuyacaktım. Anlamlısı ara sözdür. Mancınık kale kuşatmaları sırasında ağır taş güllelerini fırlatma işini görüyordu. Oldu. Bana aslında mancınığın ne anlama geldiğini açıkladı. Ve bunu iki virgül arasında yaptı. O zaman bu benim ara söz ve ara cümlemdir. Yani birinci cümledeki virgülün kullanım amacı ara söz ve ara cümlelerde birbirinden ayırmak için kullanılır olacaktı. Burada yok. O yüzden bunu geçtim. Dinozorlar tarih sahnesine yaklaşık 230 milyon yıl önce çıktı ve 66 milyon yıl önce de yok oldu dedik. Şimdi burada bir bağlaç var, iki tane de yüklem var. O zaman ben bu cümleme ne diyordum? Hatırladın değil mi? Sıralı mıydı? Hayır, sakın sıralı demiyorsun. Sıralıda virgül var, bağlaç yok. Bağlaç varsa bağlı cümledir. İki yüklem artı bir bağlaç eşittir bağlı cümledir. Şimdi bu cümledeki bağlı cümlede virgülün kullanıldığı cümleyi bir okuyalım. Dinozorlar tarih sahnesine yaklaşık 230 milyon yıl önce çıktı dedik. Çıktı yüklem. Kim çıktı? Dinozorlar. Bak. Tarih sahnesine yaklaşık 230 milyon yıl önce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kelime girdi içine. Yani uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için kullanıldı. 2 Denizli ile eşleşti. Buz kıranlar gemilerin geçeceği kanalları açık tutmak, buza saplanan gemileri kurtarmak için kullanılan gemilerdir. Bak, buz kıranların ne olduğunu açıklıyor. Neymiş? Gemilerin geçeceği kanalları açık tutmak, buza saplanan gemileri kurtarmak. Yani bir şeyin görevini, bir şeyin ne işe yaradığını ard arda sıralıyorsa ne diyorduk? Eş görevli kelime ve kelime grupları. O zaman 2 benim D'ydi, 3 de A oldu. Peki bu sefer de sizin dediğinizi yapalım ve sonuçları görelim. Bak, peki neydi? Red, kabul, teşvik. Peki, tamam, hayır, evet, pekala. Bunların hepsi neydi? Red, kabul ve teşvik bildiren sözcüklerdi. Bu da C oldu. Ama anlama güç kazandırmak için tekrarlanan bir kelime zaten yukarıda yok. Olsaydı diyebilirdik. Olmadığı için diyemedik. Cevabımız ne oldu?
Bursa oldu. Umarım nokta ve virgülü iyice anlamışızdır arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde diğer noktalama işaretleriyle görüşmek üzere.